Var mı şöyle caps görüntüleri? Onur biraz ekrana versenize. O capslerden Nurella'nın beğendikleri falan falan varsa. Ha.
Aa bu kim bu?
Gökhan, Athena Gökhan'ı.
<laughs> Gök, ay Athena canım benim.
Hayır.
Hay sen.
Bu benim. Bu benim.
Senin.
Sen misin?
Eser Athena Gökhan taklidi yaparken.
Ben Athena Gökhan'ın tiplemesini yaparken seni de benim suratıma monte etmişler.
Ay niye yaptın?
Bu ne biçim şarkı?
Neye yaptım? İşte skecini oynadım.
Bir daha yaparsan hediye al bana. Altın al.
Neyin altını? Gökhan'ın taklidini yaparken sana niye altın alıyorum ya?
Ona da al, bana da.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah, git altın al ya.
Bak.
Alırız. Alırız.
Başka?
Nurella'sız adam.
Nurella'sız adam.
Ay Nurella Usta'dan bu da güzeldi. Aa ne biçim gazoz.
<laughs> Ne biçim gazoz.
<laughs>
<laughs> Bunu görmemiştim ben.
Başka ne var?
Bunu görmemiştim.
Ay inanmıyorum Merlin. Vay bu ne biçim rüzgar.
Ne biçim rüzgar.
Bunu görmemiştim ben.
Ben bir öncekini de görmemiştim.
Bu kim?
<laughs> Charlie Çikolata Fabrikası değil mi bu?
Evet.
Aa, bu ay Şaban Bey.
Şaban Bey.
Allah rahmet eylesin. Bu ne? Gözüm görmüyor ki.
Firdevs Hanım yapacağım.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım?
Firdevs Hanım ben. Anne bahçeli. <laughs>
Hepsine yetişmem mümkün değil ama şu an o kadar fazla var ki harbiden. Biz de böyle.
Bu kim? Sakallı yerler, aşk için çıktı, incir reçeli, bu ne biçim? <laughs> Aa, bu ne ayol? Ay bakar mısın?
<laughs> Leo.
Leon.
<laughs> Al yazma mı?
Al ya sana. <laughs> Ah bu
Ya bu
Ya bu
benimki, bu ne biçim
işte ne
efsane.
gemi ya.
biçim gibi.
Ne biçim gemi.
Ay bu. <laughs>
Çabuk çabuk çiz.
Çabuk çiz Mona Lisa. Çok güzel, bunu seviyorum.
Yani gerçekten
Ay tansiyonum düştü.
Ye şunu.
Ye şunu.
<laughs> Pamuk Prenses'in annesi.
Ay çok şeker ya.
Pamuk Prensesi.
<laughs>
Aa! <laughs> İnanmıyorum ya. Kolum ağrıdı ayol. <laughs> Şaka gibi ya. Aa. Ay emoji de bile ya vallahi.
Emojiniz var ya.
Ya
Emojim var bugüne bugün yani.
çok güzel ya vallahi.
Emoji.
Alkışlar hem o zekalara gelsin hem de tabii ki.